Şam tatlısı ya da şambali olarak da bilinen, ana malzemeleri irmik, şeker ve yoğurt olan şambali, özellikle öğle yemekleri sonrası ağızlarını tatlandırmak isteyenlere pratik ve lezzetli bir seçenek sunuyor. Bakır tepsilerde hazırlanan hamurun dikdörtgen kesilip üzerine yer fıstığı konulduktan sonra odun ateşinde altı ve üstü kıtır olacak şekilde pişirilmesiyle hazırlanan şambalinin şerbeti de bakır kazanlarda kaynatılıyor.
Biz öyle istiyoruz ortası.
Kaymaklı istiyorsunuz. Şambali değil mi? Tamam.
Arasına süt kaymağı ve üzerine tarçın eklenerek de tüketilebilen şambali, tarihi Kemeraltı Çarşısı ile kentin kalabalık cadde ve sokaklarında satılıyor. İzmir Ticaret Odası'nın başvurusuyla iki bin on yedi yılında Türk Patent ve Marka Kurumu'nca coğrafi işaret verilen tatlının aslına uygun bir şekilde gelecek nesillere aktarılması hedefleniyor. İşletmenin üçüncü kuşak temsilcisi Can Doyurgan, dedesiyle başlayan şambalicilik macerasının yaklaşık seksen yıldır büyüyerek devam ettiğini anlattı.
Şambali, e, biz İzmir'de şambali diyoruz. Aslında Şam'ın tatlısıdır. Şam balı diye geçer. Ama e, İzmir Ticaret Odası, Ankara Ticaret Odası'ndan beraber birleşip bize coğrafi işaret almıştır. Yani dünyada bu tatlıyı en iyi İzmir'de Hisarönü Şambalicisi yapar diye geçer. E, Yunanlılar bizim tatlımız diyordu. E, baklavaya da bizim tatlımız diyordu. Bunun da biz patentini aldık. Milli gururdur yani. Bu tatlının e, yapılışını anlatayım size. Bu tatlı kara fırında, odun ateşinde, orijinal bakır tepsilerde yapılır. Şerbeti bakır kazanda kaynar. İçinin muhteviyatının her şey doğaldır. Hiçbir yan katkı maddesi falan kullanılmaz. Orijinalinin içinde zaten e, irmik ve gerçek şeker vardır. Öyle başka hiçbir yan madde yoktur. Bunun haricinde olduğu zaman zaten lezzeti alamazsınız. Bu Bunu hemen eline alacaksın böyle. Elde yenen bir tatlıdır. Tarçınla çok güzel olur. Artı bunun arasına bir süt kaymağı koyuyoruz. Yani kaymaklı tarçınlı diye tabir ettiğimiz tatlı bulunmaz bir lezzettir. Sizin çocukluğunuza götürür. Daha önceden mesela bizim babalarımız, dedelerimiz, burada üç nesil müşterilerimiz var. Geliyorlar, alıyorlar. Bayramlarda onlara götürülecek en güzel hediyedir. Çünkü gençliklerini, çocukluklarını hatırlarlar.